Dünyada değil, ayda değil, pembe gezegende değil. Hiçbir yerde yok.
Hmm, bence bizim esrarengiz gezegene gidip yeniden bakmalıyız. Şapkayı orada bulduk çünkü.
Haklısın Mini. Gözden kaçırdığımız bir şeyler olmalı.
Ah! Buradan çıkacağım. Hadi az kaldı. Şapkayı almalıyım. Heh. Aldım. Sizi gidi kaktüsler sizi. Üzgünüm ama gitmek zorundayım. Hmm. Çok iyi gidiyorum. Dünyaya yaklaştım.
Ah, ayda bir hareketlilik var.
Neşe mi yoksa?
Evet Neşe.
Onu bulduk.
Ha olamaz. Yine kayboldu.
Ah, olamaz.
Neredeyim ben böyle? Dünyada olmadığım kesin. Hey, bu benim şapkam. Geri verir misin lütfen? Dur. Hop. Ah. Hmm. Demek benimle oyun oynamaya kararlısın. Hop. Üzgünüm çiçek. Bu şapka benim. Nerede hala çiçek varsa hep oraya gidiyorum. Şeker ağaçlarının olduğu pembe gezegene gitseydik bari. Hah! Bu nasıl olur? Tam olarak istediğim yere geldim. Şapkanın özelliği buymuş demek ki.
Neşe pembe gezegende.
Demek ki şapka onu pembe gezegene götürdü bu defa. Hemen pembe gezegene dönelim Mani. Neşe orada bizi bekler mutlaka.
Yeniden kayboldu.
Ama nasıl olur?
Bir dakika, bir dakika. Şimdi de Mars'ta. Aa, yine kayboldu. Hah, buldum. Jüpiter'de.
Tüm gezegenleri sırayla geziyor.
Belki de şapka onu ele geçirdi ve bırakmıyor. Onu gezegenden gezegene sürüklüyor.
Neşe'ye bir an önce ulaşmalıyız.
Satürn'de. Uranüs'e geçti şimdi. Kayboldu yine.
Oh, kim bilir nerede belirecek şimdi. Neşe?
<laughs> Bu şapka bir harika.
Çok özür dilerim Neşe. Şapkayı incelemeden, denemeden sana vermemeliydim.
Her yerde seni aradık. Çok korktuk.
Başta ben de korkmuştum. Ama şimdi buradayım.
Şapkayı istersen geri alabilirim Neşe. Bu çok tehlikeli bir şapka.
Arkadaşlar sakin olun. Şapkayı çözdüm. Nasıl oluyor bilmiyorum ama şapkayı takınca gitmek istediğim yere gidiyorum.
Tahmin ettiğim gibi. Şapkayı bulduğumuz gezegende gizli bir şeyler var. Öyle sıradan bir gezegen değilmiş.
Çok gelişmiş bir uygarlık yaşamış olmalı. Işınlanmayı bile bulmuşlar.
Hem de bir şapkayla.
Sizlere iyi keşifler arkadaşlar. Ben dünyaya dönüyorum.
Şapka?
Daha önce hiç bu kadar güzel bir şapkam olmamıştı Mani. Teşekkür ederim. Görüşürüz.